Herkese merhaba arkadaşlar, ben Vanhoria, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Siste Yelkenler hikayemizin dördüncü sezon onuncu bölümünü hep birlikte oynayacağız. Başlayalım. İleride deneyimli denizciler için bile zor bir sınav olacak ve Batı Hint adalarında Cape Horn yüzme dönüm noktası. Evet. Burada süreli seçimler oluyor. Ama hatırlıyorum buradakini. Bölüm on. Cape Horn. İlk kırlangıç iki ekibiyle ölümcül bir tuzağa yakalandı. Gemi mezarlığı lakabı olan Cape Horn canlandı. Bir zamanlar Odysseus Scylla'yı tehdit eden eski çağa ait bir canavarı canlandırdı. Dikkatsiz manevralarla bu kayalar gemiyi toz haline getirebilir. Bu berbat, bunu atlatacağız. Ve bu berbat diyelim. Ve kız çok fena küfür etti. Ve davranışlarıma deniz hayatı ne yapıyor böyle? Ama bu yardımcı oldu. Şimdi her şey bana bağlı. Uzaktaki nedir? Bütün bu fırtınadan bir ışık göründü. Vay canına. Bu pelerini birkaç kez geçmiş olması iyi oldu. Böyle bir korku daha önce hiç görmemiş olsam da. Sinyal gönder. Carlo'nun bu sularda fazla deneyimli olmadığından eminim. Harika. Artık bir işaret noktamız var. İşaret noktalarını duyamıyorum. Üzgünüm. Dinleyin. Ee, soldaydı kaya, sağ direksiyon. Kalyon tehlikeden kaçınarak sallandı. Tamam. Hmm. Bu sefer sola gideceğiz. Dinleyin. Sol direksiyon.
Kalyon tehlikeden kaçınarak sallandı. Tamam. Gerçekten geçtik mi? Ve her şey geride mi kaldı? Daha sonra kız kardeşinin olması gerektiği konusunda uyarmıştım. Oh hayır. Cape Horn'u geçtik. Yaşasın, yaşasın. Oh. Rahatlamak için zaman değil. Bütün canavarlar henüz yenilmedi. Kavramayı gevşetmeyin. Ay ay. Gemi yan yatmaya başladı. Girdap gemiyi pençelerin dipsiz uçurumuna sıkıştırdı. İlk kırlangıç iki bize yol gösterdi. Ve birlikte bu tuzağa düştük. Ve birlikte ondan kurtulmalıyız. Dismas'ın tövbesi Kalyon'a yanaştı ve ona bir süre kancayla bağladı. Şimdi ya birlikte çıkacağız ya da birlikte dibe gideceğiz. Bütün yelkenleri kaldırın. Çok ağırlaştık ve bu yaratığın bizi alması için çalışması gerekecek. Evet, yelkenlerin hızı daha da yükseldi. Şimdi rüzgarın her nefesini yakalamamız lazım. Tutmak. Tutmak. Ay, az kalsın basıyordum. Tutmak. Tutmak. Hı, tamam. Bir an anlayamadım. Hadi ama. Daha hangi canavarlar yoluma çıkacak? Sakin ol. Her şey bitti. Gerginliğinden titreyen Adelaide buna inanamadı. Çoktan bir öfkeye girdi ve her tehditin üstesinden gelmeye hazırdı. Her şey geride kaldı. Cape Horn geride kaldı. Biz onu geçtik. Aziz Andrev önünde yemin ederim. Bu hepsinden en acımasız geçişiydi. Biz ölümden kurtulduk. Neyse. Dalganın sevgilisi çok ağır bir adım ile köprüden indi. Böylece güvertede herkes hemen sessiz kaldı. Her deneyimli denizci bunun ne anlama geldiğini anlıyor. Güverte ağır bir sessizlikle kaplandı. Küpeler için hazineleri alın. Evet. Ne hakkında konuşuyorsunuz? Denizcilerin en eski geleneklerinden biri. Cape Horn'u geçtikten sonra denizciye küpe takması gerekiyor. Saf altından. Eğer varsa şey kulağını hazırla. Göze çarpan küpe, şık küpe, küçük küpe. Evet.
Denizciler kulakları delik ve onlara ana vatanlarını hatırlatan dövmeleriyle güverteye yemek kalıntılarını ve şarap çıkarmaya başladılar. Peder pelerin geçişinin ardından duasını okudu. Ve tabii ki bu maceraya tam olarak onun çabaları yardımcı olduğuna inanılıyor. Ve şarkı söyleme zamanı başladı. Şarkı söyle, sarhoş bir denizciyle ne yapacağız? Cellat şarkısı, on beş kişi dinginlik. E, on beş kişi diyelim. Ölü adamın sandığında yo ho ho ve bir şişe rom. İç şeytan senin sonuna kadar götürecek. Yo ho ho ve bir şişe rom. Onlar susadılar sonunda. Ölüleri yediklerini düşünmeye başladılar. Kanlarını içiyorlar ve beyinlerini çiğnerler. Ve burada şeytan ortaya çıktığında Davy Jones. Ve omuz omuza tutuşarak takım eski şarkıyı uzattı. Her denizcinin bildiği motifler güverteyi salladı. Deniz hala çalkantılıydı. Ama biraz dinlenmeye hakkım var. Ve o kabinine gitti. Karanlık büyü yolu, hadi bakalım. Muhtemelen yorgunluktan yolda uyuyakaldım. Aynen öyle. Seni özledim, peki nerelerde takılıyordun? E seni özledim diyeceğim. Sana bir şey olduğunu düşündüm. Bana hiçbir şey olmaz. Hiç. Korkular temelsiz olmasa da... Ne hakkında konuşuyorsun? Savaş hakkında. Evet evet. Şimdi orada dibinde ruhlar arasında bir savaş var. Ve sandıktan çıkan lanet olası ruhlar. Evet, nasıl başladığını gördüm. Peki neden şimdi ortaya çıktın? Ve bu pislikler henüz bu sularda ulaşmadı. Şu anda Cape Horn sınır ve bu sularda senin için tehlike yok. Henüz yok. Kötü ruhlarla ilk defa savaşmıyorum. Bu savaşta sana yardım edebilirim. Tepkilerine hakim ol. Senin kendi görevin var, benim kendi. Ama emin ol, ihtiyaç olduğunda seni çağıracağım. Sadece beni görmeye mi geldin? Ve çağrıma gelmeye hazır ol mu demeye? Belki. Her şey sana bağlı. Gitme, o zaman defol. E, tabii ki de gitme diyeceğim. Ve sizi Manta ile Adel Deniz sahnesiyle baş başa bırakıyorum.
Karanlığa gitmek için arkasını döndü. Aa evet. Neredeyse unutuyordum. Gitmeden önce sana bir hediye vermek istiyorum. Kendimden bir parça. Pelerini kenara yakaladı. Hıts! İnleyen harekette kumaş yırtılmaya başladı. Hmm. Karanlıktan canlanan elbise. Gölgeden elbise. Ay çok kötü. Bu da çok güzel olduğu söylenemez ama. Teşekkürler. Bir parçamın hep seninle olmasına izin ver. Ve bu kelimelerle misafir kayboldu.
Manta haklıydı. Ana karaya dönüp kalyon hızla tropik enlemlere yöneldi. Kasırgaları ve fırtınaları çok geride bırakarak. Adelaide'nin yüzünü ve vücudunu çok tanıdık güneş ışınları ve sıcak bir esinti ısıttı. Sıcak! Sonunda sıcak. Bir daha asla sıcaktan şikayet etmeyeceğim. Söyleme. Hayatın tadını çıkarın, rahatlamayın. Ee, rahatlama. Pelerini atlamış olmamız harika ama tetikte olmalıyız. Sonunda daha daha geri dönmemiz lazım. Böyle bir şey. Tatlı su kaynaklarımız azalıyor. Tabii ki bu beklenen bir şeydi. Uzun bir yol kat ettik ve malzemeleri yenilemek için bir yer aramanın zamanı geldi. Ve yakında böyle bir fırsat çıktı. Sol tarafta toprak. Hmm, garip. Bu odayı hiçbir haritada hatırlamıyorum. Her halükarda başka seçeneğimiz yok. Su olmadan yola devam etmek riskli olacaktır. Anlıyorum. Karaya çekiliyoruz. İlk kırlangıç iki otoparkta durdu. Refakatçi gemileri gibi. Çok iyi bir yer. Cennet gibi diyebilirim. Herkes tetikte olsun. Her yere dağılmayın. Amacımız sadece malzeme toplamak, gevşemek değil. Tabii ki, tabii ki. Çok güzel bir ada. Bana bir şey hatırlatıyor. Ama ne bilmiyorum. Hatırladığında bana söyle. Garip ve tanıdık bir his. Bu adada büyü var. Ve kalbin haykırmasıyla bir ön sezinin ardından ormana gitti. Hmm, hatırlıyorum burayı. Vay, tanıdık mimari. Ama bu tapınak neredeyse sağlam. Bu sefer yılanın ne teklif edeceğini görelim. Şı, şur, scrap, çavk. Tapınağın yakınında garip sesler geliyordu sanki. Taşçılar çalışıyormuş gibi. Adelaide dikkatlice yaklaştı. Çimleri ikiye ayırarak. Hmm, bunlar saldırıyordu değil mi? Bu yaratıklar tam anlamıyla tapınağın süslemelerini yutuyordu. Yılan ve kafataslarının taş görüntülerini kocaman ağzına göndererek. Çıtırtı. Kız yanlışlıkla bir dala bastı.
Ve yaratıklar hemen kafalarını ona çevirdi. Deneyin, onları sakinleştir, onları korkut. Ee, sakinleştir diyelim. Tamam tamam, her şey yolunda. Adelaide, Adelaide yavaşça boş avuçlarını gösteren birkaç adım attı. Yaratıklar tehditkar çeneleriyle sallayarak kıza doğru taşındı. Yani kötü bir şekilde mi istiyorsunuz? Kız zaten onun önünde ruh dünyasının yaratıklarının olduğunu fark etti ve içinde büyülü bir güç biriktirmeye başladı. Hangi büyü uygulanır? Aydınlık büyü, karanlık büyü. Tabii de karanlık büyü. Kendiniz istediniz. Adelaide düşmanlara karanlık bir enerji fırlattı. Gölge dokunaçları yerden çıkmaya başladı ve bez bebek gibi rakiplerini dağıtmaya başladı. Hoşça kal. Anlaşıldı. Bu yüzden buraya geldiniz, büyü yemeye. Adelaide'nin büyüsünü bitirdikten sonra yaratıklar aç gözlerini kıza doğru çevirdi. Demek sizinle eski şekilde başa çıkmamız gerekecek. Yaratıklar Adelaide'yi çevreledi ve birer birer saldırdı. Savaş kırmızı ile mavi ile yeşil ile. Ee, en son yeşil olan vardı ekranda. O yüzden yeşil diyelim. Al sana. Yaratık bir kenara uçtu. Tekrar yeşil. Al sana. Yaratık bir kenara uçtu. Üf, yine yeşil. Bir sal ya. Al sana. Yaratık bir kenara uçtu. <laughs> Daha yine yeşil. <laughs> Al sana. Yaratık bir kenara uçtu. Mavi. Al sana. Yaratık bir kenara uçtu. Beni yiyecek kadar daha büyümediniz. Dönmüş yaratıklar geri çekilmeye başladı. Koş koş. Ve nereden geldiniz oraya gidin. Gelenlere söyleyin ki bana bulaşmasınlar. Yaratıklar kuyruklarını kısarak ormana koştu. Mesajınızı iletecekler. Peki. Of of. Böyle bir cennet adasında bile her şeyi mahvetmeye hazır yaratıklar var. Ama yine de onlara burayı ne çekti? Ve neyi kemirmek istediler? Adelaide top, tapınağın portalına adım attı.
Brrr. Ne kadar soğuk. Ve zifiri karanlık. Seni selamlıyorum göçebe. Son sığınağa hoş geldin. Evet. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve sizi morluyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.